Eee, arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Çipi bilgisayarı bozdu. Ya Çipi niye böyle bir şey yaptın?
Ya Efeciğim ben isteyerek yapmadım ki.
Ya of Çipi ya. Ben şimdi nasıl bilgisayarımda video çekeceğim artık takipçilerime, aileme. Ne yaptın ya? Bakın arkadaşlar bozulmuş. Of ya. Ne, ne yapacağım ben? Bilgisayarsız kaldım. Arkadaşlar çok kötüyüm ya. Bu bilgisayarsız var ya ben yaşayamam yaşayamam. <laughs>
Çocuklar, diğer okulumuz, yani diğer okulumuz tadilata girdiği için bugünlük buradayız. Da bu Efe sıpası nerede? Bir bakın bakalım etrafa. Efe nerede çocuklar?
Öğretmenim, Efe gelecekti ama gelmedi. İsterseniz bir arayayım.
Hayır. Ben o sıpayı şimdi ararım. Lan Efe, ulan Efe. Alo. Oğlum sen neredesin? Neredesin? Neredesin?
Lan Mustafa öğretmen nasıl vardı öyle, çok korktum. Tövbe bismillah tövbe. Ya arkadaşlar telefonum suya girdi. Ama neyse ben gideyim bari. Lan Allah Allah. Arkadaşlar ya. Durun şu okula mı gidecektik? Bugün tadilat madilat var diyorlardı ya. Sanırım bu okula gideceğiz. Aha Mustafa öğretmen orada. Mustafa öğretmenim.
Lan sen neredesin evladım? Ben seni hep geç kalmandan bıktım usandım artık ya.
Ya Mustafa öğretmenim. Çipi bilgisayarım bozdu. <laughs> Ben bilgisayarsız ne yapacağım şimdi?
Oğlum. Allah Allah. Tek derdim ama.
Ya tabii ki de bu ya. Bilgisayarım benim her şeyim. Allah Allah. Of. Tamam ya oturuyorum. Kapıyı da kapatayım da laf etmesin. Ya neymiş? Öyle böyle şey.
Efe, aşkım üzülme, ben sana yeni bilgisayar alırım.
Ya Mira senin paran yetmez ki bana yeni bilgisayar almaya. Benim bilgisayarım çok pahalıydı. Abişimin kredi kartından çalarak almıştım.
Oha, o kadar mı pahalıydı?
Evet aşkım ya. Ama yine de düşünmem bile yeter yani. Arkadaşlar bilgisayarsız kaldım. Ne yapacağım ben ya?
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik ve İngilizce. İlk İngilizceden mi başlayalım, matematikten mi?
Ee, bence İngilizceden başlayalım Mustafa öğretmenim. Ee, daha mantıklı yani. Hem de beynimiz çok yorulmadan e, matematiğe geçeriz.
İyi bakalım. Evet, Mira, yaşını söyle.
I am thirteen years old.
Aferin Mira. Evet, Efe, sana gelelim bakalım. Hem düşünelim. Bugün ne yaptın Efe?
Ee, Mustafa öğretmenim. I said e, at home, home today, today. Herhalde öyle bir şeydi ya. Bilmiyorum ki.
Ha, herhalde doğru. Ben de anlamadım ki nasıl bir İngilizce konuşuyorsun evladım sen. Neyse bu kadar İngilizce yeter. Beş kere yedi.
Kime sordunuz Mustafa öğretmenim? Artık bana sormadınız değil mi?
Yo, sana sordum. Ne oldu ki?
Ya Mustafa öğretmenim niye her şeyi bana sorup duruyorsunuz? Allah Allah. Ben belki cevaplamak istemiyorum.
Oğlum senin böyle bir lüksün yok ki.
Doğru, doğru dediniz. Vallahi doğru dediniz. Kaçtı?
Beş kere yedi.
Arkadaşlar hemen hesaplayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, otuz beş.
Doğru. Aferin. Geç otur.
Oh, iyi kurtardık, iyi kurtardık. Şimdi başkasına sorsun artık ya, hep bana soruyor.
Mira.
Efendim Mustafa öğretmenim.
Kızım. Ee, sekiz kere yedi.
elli altı.
Oha, nasıl bildi hemen?
Ya Efe'cim ben hızlıca biliyorum yani.
Oha ya, böyle şey olur mu ya? Of! Bir ben mi burada zeki değilim? Herkes zeki mi?
Maalesef Efe'cim. Herkes zeki ve bir tek sen zeki değilsin.
Ya ben aslında zeki bir çocuğum da derslerde yönlendiremiyorum bunu ya. Ben gidiyorum ya ayrıca, benim bilgisayarım bozuldu ya. Zaten zil çaldı. Görüşürüz. Of arkadaşlar. Benim bilgisayarım bozulmuş. Ben burada derste hala farklı şeyler düşünüyorum. Yeni bilgisayar almak da çok pahalı. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş.
Abi bir şey diyeceğim. Yeni bilgisayar almak ne kadar?
Kardeş yeni bilgisayar almak bir yüz elli bine falan patlar.
Oha ya.
Yani ucuzları da var da onlar seni tatmin etmez.
Doğru diyorsun abi. Onlar beni yani e, işimi görmez. Arkadaşlar ya. Ne yapacağım ben ya? Bir şeyler, para kazanmam lazım. Bir şekilde bilgisayar almam lazım kendime. Bilgisayarım bozuldu.
E, tamirciye ver.
Abi tamirciye veremem. Tamirci yok ki sahil şehrinde bilgisayar tamircisi.
Harbiden ha. Star şehirde tamirci yoktu değil mi?
Evet abi. Neyse görüşürüz. Hayırlı işler. Arkadaşlar ya. Tamirci yok. Ben ne yapacağım ya? Keşke sahil şehrinde bir tane bilgisayar tamircisi olsaydı. Çok iyi olurdu. Ona götürürdüm, hem de ucuz hallettirirdim. Aa, arkadaşlar zil mi çaldı ya? Bir dakika gidip bakalım ya. Kim geldi ki? Allah Allah, kimse yok. Bakayım buraya. O! Lan! Lan! Oo! Arkadaşlar! Yeni bilgisayar gelmiş. Ay ay Çimpi! Çimpi sen mi? Sen mi yoksa aldın bana bilgisayarı?
Efeciğim, ne diyorsun, ne bilgisayarı? Ben sana bilgisayar falan almadım.
Eee sen bilgisayar almadıysan bana kim bilgisayar aldı o zaman? Bir bakalım arkadaşlar, not falan yazıyor mu yani? Ben de anlamadım ki. Yazması falan lazım aslında. Bir dakika şunları yanımıza alalım.
Bu biraz zor kırıldı. Şunu da alalım yanımıza. Bunu arkadaşlar şöyle hemen. Oo, hadi. Gel. Of çok zor bu ya. Bunu taşıyalım. Aa. Heh, bunu da aldım arkadaşlar. Gidelim hemen bilgisayarımızı kuralım. Ama bir şey diyeceğim arkadaşlar. Not falan da yoktu orada. Acaba bunu kim bize aldı ya? Şöyle bakayım. Şunları şöyle hemen gitsin. Heh. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu şuraya e, bir dakika pardon. Şunu şuraya koyacağız. Şunu da şuraya koyacağız. Şu eskileri toplayalım. Heh tamam. Arkadaşlar bunları koyduktan sonra şuradan bir tane bir adet şey almamız lazım. Ferke ailesi, bakın şimdi anlayacaksınız demek istediğimi. Hop. Şunu şöyle kıralım. Heh tamamdır. İyice şöyle bir yerleştirelim. Tamam. Şimdi bunu tekrardan kıralım Efe alem. Hadi. Heh. Tamam. Şöyle. Eee. Heh tamam, bunu şey yapalım. Hop tamam. Fena oldu. Yeni bilgisayarım. Kasayı da buraya koyduk mu? Woohoo! Arkadaşlar bu diğerinden daha iyi sanırım. Yani eski bilgisayarından daha iyi ama bu bilgisayarı bana kim aldı ki? Anlamış değilim. Ya ailem siz biliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım bu bilgisayarı kim almış?
Efe'ye bütün biriktirdiğim parayla bilgisayar aldım arkadaşlar. Ama bana kızmasın diye ona kendimin aldığını söylemeyeceğim yani. Umarım beni bulmaz. Siz de sakın ona söylemeyin benim aldığımı, tamam mı? Yok çünkü o biriktirdiğim parayı yani ben geleceğim için saklıyordum. Eğer Efe onun bilgisayar için harcadığımı düşünürse, bulursa yani çok kızar bana.
Of ya arkadaşlar ben çok meraklanmaya başladım. Aa kapı çaldı. Lan acaba kim geldi yine ya? Hemen gidelim bakalım.
Kanka seninle bir şey konuşacağım.
Ne oldu bebek Umut? Bir şey mi var?
Kanka yani sen bugün Mira'ya dedin ya hani bilgisayarım kırıldı şöyle böyle diye.
Ee yani e, bozuldu çünkü doğruyu söyledim. Aa kanka biliyor musun? Bu arada bana yeni birisi, yani birisi daha doğrusu yeni bir tane çok güzel bir bilgisayar almış, hem de eskisinden daha iyi.
Kanka işte onu Mira aldı.
Ne? Mira mı aldı? Oğlum Mira'nın onu alacak parası yok ki.
Kanka hani Mira'nın hep geleceği için biriktirdiği para var ya, yani çocukluğundan beri bebekliğinden beri biriktiriyorlar.
Hayır Umut onu harcadı deme. Kanka sakın bunu söyleme bana, saçmalama. Onu harcayamaz kanka, onun geleceği için bir yatırım. Arkadaşlar ya ben... Of ne yapacağım ya? Ben bunu kabul edemem ki. Mira'nın ben yani geleceğini kendi bilgisayarım, kendi zevkim için harcamasını istemiyorum.
Kanka ben hayatımda Mira kadar düşünceli bir insan görmedim. Git çabuk Mira'yla konuş.
Ya evet Mira'yla konuşmam lazım. Arkadaşlar ya. Alo aşkım neredesin?
Aşkım e, evimdeyim, ne oldu ki?
Mira geliyorum, seninle bir şey konuşmam lazım.
Efe müsait değildim ya.
Ya bir dakika Mira saçmalama ya. Her şeyi öğrendim biliyorum.
Arkadaşlar.
Bak arkadaşlar diyor bir de oradan. Allah Allah. Yürüyek bakalım.
Bak Mira.
Efendim aşkım.
Mira niye böyle bir şey yaptın? Niye geleceğin için biriktirdiğin parayı benim bilgisayarıma harcadın?
Ya Efe, yani ben senin mutlu olmanla mutlu oluyorum yani. Yani seni de böyle üzgün görmek istemiyorum.
Ya Mira beni üzgün görmek istemiyorsun da ben şimdi daha çok mahcup oldum, daha çok üzüldüm. Yani ben bunu nasıl kabul edeceğim?
Ya Efe, ben seni mutlu görmek istiyorum yani. Bu yüzden hem sen de böyle bir şey olsaydı sen de benim için yapmaz mıydın?
Doğru diyorsun aslında, ben de yapardım. Ama Mira aynı şey değil ya. Ben çok üzüldüm şimdi. Ben o bilgisayarı... Of.
Efe aşkım, sadece kavga etmeyelim artık, yeter. Ben seninle düzgün bir hayat sürmek istiyorum. Sen mutlu ol diye yaptım her şeyi. Para kazanılır ama sen parayla satın alamayacağım tek şeysin.
Vay be.
Sen benim sevgilimsin yani.
Vay be. Ulan çok duygulandım. Ya aşkım gel sana bir sarılayım ya. Allah'ım yarabbim. Ya gerçekten var ya harbiden seni çok seviyorum be kızım. Var ya harbi delikanlı kızsın ha. Hem harbi hem Barbie. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi Mira'nın benim için yaptıklarını.
Bu, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Sağa sola çıkan videoyu ortadan kanal etmeyi, sağa sola çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala hepinizi görüşmek üzere ve bay bay.